Namık Kemal kimdir? Sitelerin dediğine göre 21 Aralık 1840'ta Tekirdağ'da doğdu. 2 Aralık 1888'de Sakız Adası'nda öldü. Asıl adı Mehmet Kemal. Namık adını ona şair Eşref Paşa verdi. Babası 2. Abdülhamit döneminde müneccimbaşılık yapmış olan Mustafa Asım Bey, annesi küçük yaşta yitirince çocukluğunu dedesinin Abdüllatif Paşa'nın yanında Rumeli ve Anadolu'nun çeşitli kentlerinde geçirdi. Bu yüzden özel öğrenim gördü. Arapça ve Fransızca öğrendi. 18 yaşında İstanbul'a babasının yanına döndü. 1863'te Bab-ı Ali Tercüme Odası'na katip olup 4 yıl çalıştığı bu görev sırasında dönemin önemli düşünür ve sanatçılarıyla tanışma olanağı buldu. 1865'te kurulan ve daha sonra Yeni Osmanlılar Cemiyeti adıyla ortaya çıkan İttifak-ı Hamiyet adlı gizli derneğe katıldı. Bir yandan da Tasvir Efkar gazetesine hükümeti eleştiren yazıları yazıyordu. Yeni Osmanlılar Cemiyeti'nin görüşleri doğrultusunda yaptığı yayın nedeniyle 1867'de kapatıldı. Videomuz bu kadardı. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videomuza beğenmeyi unutmayın. Kimin, hangi şairin kimdir, nedir öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.